Kaplan yalısı. Neoklasik. üç yüz metrekare zemin üzerine çekme katla üç kat. İki müştemilatlı, bir kayıkhaneli. Boğazı en iyi yerinden görüyor. İskele uzunluğu yetmiş metre, arazisi dört dönüm. İskelede de bir sürat motoru bağlı.
Restorasyon işine mi giriyorsun yoksa? Ne yalısı bu?
Kaplan yalısı canım. Onur Aksal denen manyağın biricik karısı Şehrazat Aksal hanımefendiye aldığı yalı.
Ne? Oha, adam karısına yalı mı almış?
İnanamıyorum ya. Şehrazat'ın hala bu kadar mutlu olmasına inanamıyorum. Parti veriyor ya. Yeni yalısında İstanbul sosyetesine parti veriyor. Bir sevinç, bir neşe, bir gülücükler. Zannedersin ki bebeğini düşürmedi. Başına talih kuşu kondu.
Konmuş işte, baksana. Kocası yalı almış, daha ne olsun?
Ben o talih kuşunun kanatlarını yolacağım ama. Kocasının gayrimeşru çocuğu ortaya çıktı. Şahane projesi uçup gitti. Düğünü rezil oldu, bebeğini düşürdü. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Edacığım, hoş geldin.
Ya Eda, kendini yıpratıyorsun. Bırak ne hali varsa görsün.
Sen deli misin be? Hali bu işte. Kocası kadına yalı alıyor, yalı.
Ya boş ver kızım. Talih o kadından yana. Uğraşma bence.
Her talih bir gün döner Tuğçe. Mutlaka döner. Sen döndürene bak.
Günaydın sevgilim.
Günaydın. Hadi otur hemen.
Gülcan yok mu?
Çocukların odasını topluyor. Ben de kocama ellerimle bir omlet yapayım dedim.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Annenler ne zaman gidiyor Paris'e?
Daha belli değil. Ama Firdevs onlarla gitmiyor.
Niye?
İstemiyor çünkü. Haklı kadın. Annem çekilir mi oralarda?
Ne yapacak peki?
Bizimle kalacak. Annem gider gitmez geliyor.
Niye bana bahsetmedin hiç bundan?
E bahsediyorum işte.
Ben sormasam ne zaman söyleyecektin?
O nasıl söz sevgilim? Sen Firdevs'le yaşamak istemez misin yoksa?
Mesele Firdevs değil Onur.
Nedir peki?
Hiçbir şey bana sormuyorsun artık, farkında mısın? Hastaneden bir çıktım, yalı almışsın.
Ben sana sürpriz yapmak istedim.
Anlıyorum. İyi niyetliydin, beni sevindirmek istedin. Ama evimin döşenmesinde bir fikrim olsun. Bahçemde kim çalışacak, güvenlikten kim sorumlu olacak ben bilmek isterdim.
Allah Allah. Ben seni bunlarla meşgul etmek istemedim sevgilim. Fena mı yaptım yani?
Burası bizim evimiz Onur. Senin, benim, çocuklarımızın evi. Senin şirketin değil. Lütfen bütün kararları tek başına verme.
Alo? Alo.
Ben seni garson sanıyordum, şimdi de sekreterliğe mi başladın?
Pardon?
Patron ayartıp karısından boşatan çok sekreter gördü bu memleket ama senin gibisini görmedi.
Ne diyorsun sen ya? Doğru konuş benimle.
Ne oldu Sezen Hanım? Gururun mu incindi?
Sen hasta mısın ya? Sapık falan mısın?
Abisinin kardeşini ayartan sensin, yine sapık ben oluyorum öyle mi? İyi valla.
Saçmalayıp durma. Ayrıca benim Burak'la hiçbir akrabalığım yok. Hem kimseyi de ayartmadım ben.
Tabii tabii. Baksana, senin gibileri yetiştiren bir okul falan mı var?
Ne?
Asıl mesleğinin yanında aşçılık, garsonluk, sekreterlik falan öğretene... Belki masaj yapmayı da öğretiyorlardır. Öyle ya, senin gibilerin on parmağında on marifet olması gerekir. E meslek icabı. Alo? Allah'ın cezası.
Bozdur bozdur harca.
Günaydın Semih abi.
Eyvallah.
Bir çay söyleyeyim mi abi?
Ya da söyle bakalım. İki de poğaça aldırsana bana.
Hı hı. Tamam abi. Yakup, koş bize iki çay al, iki de poğaça al getir, tamam mı?
Tamam abi.
Aykut abi dönmüş ha Amerika'dan.
Ee, bülbülü altın kafese koymuşlar, ille de vatanım demiş. Giderken de söyledik ama dinlemedi.
O da şansını denedi be abi. Herkes illa bir gidiyor Amerika'ya.
Kıçlarına baka baka dönüyorlar ama sonra. Aykut da zamansız döndü be. İyot gibi kaldık açıkta.
Otur motur demedi mi abi sana?
Dedi demez mi? Ama ayıp be oğlum. Zaten herifin evine yerleşmişim iki senedir. Krallar gibi sefasını sürdüm.
Ne yapacağım peki şimdi? Burada mı kalacaksın hep?
Senin otele para dayanır mı oğlum? Bir ev bakacağız artık. Allah'tan benim kız Antalya'da. O gelene kadar bir ev bulmam lazım.
Kaça kadar arıyorsun abi?
Vallahi işte ne bileyim beş yüz, altı yüz.
Ha, altı yüz euroya bulunur. Dolara da bulunur gerçi ama.
Ne eurosu lan? Lira lira.
Hı? Oo, o zor be abi. Sen buralarda o paraya var ya kümes bile bulamazsın. İşin zor.
Buyurun.
Semih Bey'i aramıştım.
Semih yok. Artık burada kalmıyor.
Burada kalmıyor mu? Nerede peki?
Bilmiyorum. Dün eşyalarını topladı gitti.
Nasıl? Nereye gitti?
Bilmiyorum dedim ya.
Siz kimsiniz?
Bir arkadaşıyım.
Evi size mi bıraktı?
Ev benimdi. İki yıldır yurt dışındaydım. Döndüm artık.
Kiracınızdı yani.
Yani arkadaşımdı daha çok. Siz kimsiniz? Semih'in nesi oluyorsunuz?
Neyse, teşekkürler.
Rıza oğlum. Ne olacak bu memleketin hali?
Bu soru bayatladı be abi. Oldum olası böyle zaten.
İyi de.
Amma acıkmışım ha. Hiç böyle doymayacakmışım gibi geliyor. Senin neyin var? Hı? Çok durgunsun.
Bir şeyim yok.
Var var. Bir saattir bak böyle güzel kızları kesiyorum. Senin umurunda bile değil ha. Yoksa kocanı kıskanmıyor musun artık? Bak etraf fıstıklarla dolu ona göre.
Eski kırıklarından fırsat bulursan buyur. Ben engel olmayayım yani.
Ne diyorsun sen ya?
Eskiler diyorum. Rahat vermiyorlar da.
Kimlermiş onlar? Sezen ne oldu? Melek mi aradı yoksa? Ya söylesene Sezen ne oldu?
Evet. Bilinmeyen numaradan aradı. Ben ne bileyim onun ne olduğunu. Telefon durmadan çalınca açmak zorunda kaldım.
Ne dedi peki?
Haklı ya. Ben kimim ki seninle evlendim? Ben basit bir garson parçasıyım. Burak lütfen.
Sezen.
Hesap sor diye söylemedim.
Bırak, bırak.
Dad, guess what? You know my friend Amanda? Her cousins asked us to spend vacation with them in Paris. I really, really want to go.
Senin telefonun mu?
Pardon, benimki çalıyor.
Durduralım mı?
Yok, siz devam edin. Alo?
Sen ne yaptığını sanıyorsun ha?
Ne yapıyormuşum?
Sen Sezen'i nasıl rahatsız edersin be? Sen kimsin be? Sen kimsin benim sevgilime abuk sabuk laflar söylüyorsun be?
Sakin olur musun biraz?
Kızım, sen laftan anlamıyor musun? Ya ben seni sevmediğimi sana nasıl anlatacağım? Gazeteye ilan mı vereyim, duvara afiş mi astırayım?
Burak ne olur yavaş.
Burak yeter dedim.
Konuştuktan sonra verir misin? Bak, beni de Sezen'i de arama bundan sonra, anladın mı? Sezen'e bir tek laf ettiğini duymayacağım bundan sonra.
Ben seni aramıştım, onu değil ki.
Arama. Arama, beni de Sezen'i de arama, tamam mı? Düş yakamızdan be. Sen laftan anlamıyor musun? Kaç kere söyleyeceğim sana? Ne gurursuz ne onursuz şeymişsin sen be.
Ne diyor?
Hakaretler yağdırdı yine. Bana gurursuzsun dedi. <laughs> Ben bu kadar kabalığı hak edecek ne yaptım ki?
Duyuyorsun değil mi kardeşinin marifetlerini?
Bunu bana mı soruyorsun? Yeter Bennu. Burak'ın hesabını benden sormaktan vazgeç artık.
Kimden soracağım peki?
Bunu daha kaç kere konuşacağız?
Haklısın. Yüz kere konuşsak da bir işe yaramayacak nasılsa.
Ben duyarsız oldum yani, öyle mi? Elimden bir şey geliyor da ben esirgiyorum. Öyle mi?
Meleğin yaşadıkları senin içine siniyor mu?
Ne yapmamı bekliyorsun anlamadım ki.
Doğru. Hiçbir şey anladığın yok.
Yeter ama artık ya. Bir akşam olsun huzurla oturamayacak mıyım ben bu evde?